Chia pudingi mutlaka denemelisin Cenk'cim. Ümran yaptı taze taze.
Ee, yok ya, bende çiğ şey yapıyor, alerji yapıyor.
E, o zaman blueberry shake'i iç. Tamamen antioksidan.
Tabii canım, muhakkak öyledir.
Büyük anne kovalıyor, Cenk Çelen bırakmıyordu.
Anneanneniz doğru söylüyor oğlum. Ama biz böyle lezzetlere pek alışık değiliz. Eminim sağlığa çok yararlıdır.
Ah dünürüm. Bu gençler maalesef her şeyden bir haber. Varsa yoksa onlar için fast food ve karbonhidrat. Vallahi senin o beğenmedikleri kemik suyu çorban var ya, ilaç ilaç. Eskiden her şeye, kırığa, çıkığa, ağır hastalığa, her şeye onu içirirlerdi. Şifa olurdu.
Doğru söylüyorsun dünürüm. Doğanın nimetlerinden faydalanmak lazım.
Günaydın herkese.
Günaydın kızım.
Geç gel. Gel canım otur.
Mert.
Mert oturmayacak.
Canım niye böyle yapıyorsun? Otursana şuraya.
Mert oturmayacak.
Ya tamam bırakın, nereye istiyorsa oraya otursun çocuk.
Mert, yanıma oturmak ister misin? Efendim Kadir. Tamam. Tamam, detayları konuşuruz beraber. Tamam, görüşürüz.
Ne oldu Cenk? İyi bir haber almış gibisin.
Ya aslında netleşmeden söylemeyecektim size ama Çelen Grup yeni bir atılıma imza atıyor.
Öyle mi?
Prestijli bir otelin restoranını işletme imkanımız doğdu. Ya bu da ne demek oluyor? Kendimize sektörde yeni alanlar açmış oluyoruz.
Ay çok sevindim Cenk. Hadi hayırlı olsun.
Ama böyle kararlar verirken iyice düşünmek gerekiyor. Üstelik otelcilik deneyimimizin dışında bir alan.
Biz güvenli alanın dışına çıkamazsak hep olduğumuz yerde kalırız babaanne. Bunu sen öğrettin bize zaten. Hem adamlar bir gelsin bakalım, bir görelim, bir konuşalım. Niyetleri neymiş o zaman anlarız.
Cenk'cim tebrik ederim ben seni. Eminim sen bu işi alıp götüreceksin. İnanıyorum ben sana.
Teşekkürler ama dediğim gibi net bir şey yok henüz.
E, adamlar belli ki bayağı niyetli. Yani sen de korkup geri çekilmezsen bu iş olur. Cesur ol.
Zerrin Hanım, Cenk bu konularda fazlasıyla cesur. İyi bir analizci. Riskini hesaplamadan bir işe girmez zaten.
İyi düşünelim, iyi olsun. Değil mi?
Abi yani ben uğurlu geldim baksana.
E dur bakalım göreceğiz. Ama bu iş olursa daha çok çalışacaksın, haberin olsun.
Ay tabii çalışırız ya.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle getir götür işi falan varsa ben talibim, yaparım.
Sen önce okulunu bitir de.
Babaanne, detayları falan konuşurken yanımda olman çok işime yarayacak.
Oğlum, e, Feride Hanım'ın tecrübesinden faydalan mutlaka tabii ki ama... Hani Çelen şirketi zaten hala Feride Hanım'ın adıyla anılıyor. Cenk Çelen torunluktan kurtulamadı bir türlü kimsenin gözünde anlaşılan. Onun için bu konuda kendini bir tek başına göstersen...
Bizim ailemizde böyle şeylerin önemi yok anneanne. Sonuçta biz bir aileyiz.
İş çevresinde adınla sanınla kabul görmek çok önemli. Ben onun için söyledim. Yoksa Feride Hanım'ı hepimiz takdir ediyoruz tabii ki.
Geleceğim oğlum. Tamam, yanındayım.